Merhaba değerli öğrencim, değerli arkadaşım. Hız Yayınları altıncı sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. yirmi yedi basamaklı bir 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 üç nokta bir sayısının dokuza bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Burada yani yirmi yedi tane bir yan yana yazılmış. Şimdi dokuz ile kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamının dokuzun katı olmasını istiyoruz. Şimdi burada rakamlar toplamı yirmi yedi tane bir olduğu için yirmi yedidir. E, rakamlar toplamı yirmi yedi ise yirmi yedi zaten dokuzun katı. Yani yirmi yediyi dokuza bölersek kalansız bölünebildiğini görürüz. O zaman burada şöyle diyebiliriz. Kalan sıfırdır. Doğru cevap A seçeneğidir. üçe kalansız bölünebilen rakamları farklı iki basamaklı en büyük sayı kaçtır denilmiş. Şimdi iki basamaklı ve rakamları farklı dediği için A seçeneğini alamazsın. Çünkü rakamları aynı oluyor. dokuz dokuz olduğunda tamam doksan dokuz, e, burada iki basamaklı en büyük sayı, ancak hani rakamları farklı ibaresi burada önemli. Tamam. O zaman doksan sekiz olabilir mi hocam? Hayır. Neden? Çünkü rakamları toplamı üçün katı olmuyor. dokuz sekiz daha ne yapıyor? on yedi yapıyor. Rakamları toplamı üçün katı olmadığı için bunu alamayız. doksan yedi olabilir mi hocam? dokuz yedi daha on altı. Rakamları toplamı yine üçün katı olmadığı için alamayız. dokuz altı daha on beş. Yani doksan altıyı alabiliriz. Rakamları toplamı üçün katı. Doğru cevap burada D seçeneği olmalı. Fatma öğretmen bir sınavda başarılı olan üç öğrencisine fiyatı lira cinsinden bir doğal sayı olan kitaptan birer tane hediye almıştır. Buna göre Fatma öğretmenin ödediği ücret kaç lira olamaz? Şimdi üç tane öğrencisine aldıysa burada üç ile kalansız bölünebilen bir sayı olmalı ki ödediği o kitabın fiyatı da doğal sayı olabilsin. Şimdi kırk sekiz olabilir mi? Olabilir. Çünkü rakamları toplamına baktığımızda dört, sekiz daha on iki yapıyor. O zaman burada rakamları toplamı üçün katı olduğu için kırk sekiz lira ödemiş olabilir. Çünkü kırk sekiz üç ile tam bölünüyor. elli olamaz. Çünkü rakamları toplamı ne yapıyor? beş yapıyor. elli kalansız bölünmüyor üç ile. O yüzden B seçeneği doğru cevabımız oldu. C'ye bakalım. elli dört, beş, dört daha ne yapıyor? dokuz. Rakamları toplamı üçün katı olduğu için bunu alabiliriz. elli yedi, beş, yedi daha on iki. Rakamları toplamı üçün katı olduğu için bunu da alabiliriz. Yani burada üç ile kalansız bölünebilme sorusu olduğunu öncelikle anlamamız gerekiyor. Neden? Çünkü biz üç kişiye kitap aldıysak ve burada bunların lira cinsinden fiyatı doğal sayı olacaksa o zaman üç ile kalansız bölünebilecek bir, e, ödeme yapmış olmamız gerekir. Buna dikkat. Kemal kitaplığındaki kitaplarını üçer üçer ve beşer beşer gruplara ayırabilmektedir. İkişer ikişer gruplara ayırdığında ise bir kitabı artmaktadır. Buna göre Kemal'in kitaplarının sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi üçer üçer ve beşer beşer gruplara ayırabiliyorsa üçe de beşe de bölünmesini istiyoruz aslında. Şimdi baktığımda yirmi bir sayısı beş ile kalansız bölünmüyor. Yani yirmi biri alamayız. Çünkü beş ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağının sıfır ya da beş olması gerekiyor. O yüzden yirmi biri alamıyoruz. Tamam. elli beşe geldiğimizde elli beş sayısı evet beş ile kalansız bölünüyor ancak bu da üç ile kalansız bölünmüyor. Yani üçerli gruplama yapamayız. O zaman ne yaptık? Bunu da alamadık. altmışa geldiğimizde çift sayı olduğu için iki ile bölündüğünde, yani ikişer gruplara ayırdığımızda bir kitap artma olayını sağlamayacaktır. O zaman bu da olmadı. yetmiş beşe baktığımızda rakamları toplamı yedi artı beşten on iki. Hmm. O zaman üç ile kalansız bölünüyor mu? Bölünüyor. E beş ile de kalansız bölünüyor. Birler basamağı beş olduğu için beş ile de kalansız bölünüyor. Ve tek olduğu için de iki ile bölündüğünde bir kalanını veriyor. O yüzden doğru cevap burada D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki tabloda yer alan sayılardan dokuza kalansız bölünebilen fakat ikiye kalansız bölünemeyen sayıların bulunduğu kutular boyanıyor. Buna göre toplam kaç kutu boyanır? Şimdi dokuz ile kalansız bölüneni tespit edebilmemiz için rakamları toplamı dokuzun katı olması gerekiyor. Şimdi yüz seksen için bakarsam yüz seksen ne oluyor? bir artı sekiz artı sıfırdan rakamları toplamı dokuzun katı. Tamam, dokuz ile kalansız bölünüyor ama ikiye kalansız bölünmeyecek diyor. O zaman çift olanları alamam zaten. Yani direkt mesela yüz sekseni boyayamayacağım. üç yüz doksan sekizi boyayamayacağım. Çünkü iki ile kalansız bölünmeyen, bölünemeyen, buna dikkat ediyoruz. O zaman ne olması gerekiyor? Birler basamağının kalansız bölünemeyen dediği için tek olması gerekiyor. Peki dört yüz yetmiş üç için bakalım dokuz ile kalansız bölünüyor mu? dört artı yedi artı üç on dört yapıyor. Rakamları toplamı dokuzun katı değil. O zaman bunu da alamayız. Bunu da eledik.
yedi yüz kırk yedi. Şimdi yedi yüz kırk yedi için rakamları topladığımda ne yapıyor? yedi yedi daha on dört, dört daha on sekiz. Rakamları toplamı dokuzun katı mı? Evet. Yani o zaman bu dokuz ile kalansız bölünebilir. iki ile de kalansız bölünememe şartını da sağlıyor. Çünkü tek olduğu için iki ile kalanlı bölünecektir. Yani bunu boyayacağız. Tamam, bunu alabiliriz. dokuz yüz yirmi beşe geldiğimizde rakamları toplamına bakıyorum. dokuz artı iki artı beşten ne yapıyor? dokuz iki daha on bir, beş daha on altı. Rakamları toplamı on altı. Yani dokuzun katı değil. O zaman bu dokuz ile kalansız bölünemiyor. beş yüz otuz bire geldiğimizde rakamları toplamına bakalım. beş artı üç artı bir ne yapıyor? dokuz yapıyor. Rakamları toplamı dokuzun katı. Tek olduğu için de iki ile bölündüğünde kalan verecektir. O zaman burada iki tanesini boyayabiliriz. Doğru cevap A seçeneği olmalı. Aşağıdaki kutuda üzerlerinde birer sayının yazılı olduğu dört top bulunmaktadır. Buna göre bu toplardan hangisinin üzerinde yazan sayı iki, üç ve beşe kalansız bölünür? Şimdi ikiye kalansız bölünebilmesi için birler basamağının çift olması gerekiyor. O zaman yüz beşi alamayız. yüz beşi eledik. Şimdi iki ile kalansız bölünebiliyor bu üç topta. Gelelim üç ile kalansız bölünebilmeye. Rakamları toplamının üçün katı olmasını istiyoruz. Şimdi yüz de olamaz o zaman. Çünkü rakamları toplamı bir. O zaman bu üç ile kalanlı bölünecektir. Şimdi yüz yirmi mi doksan altı mı? doksan altıda da şöyle bir şey var. Rakamları toplamına baktığımızda dokuz altı daha on beş. Tamam, üç ile kalansız bölünüyor. Ancak birler basamağı altı olduğu için beş ile kalansız bölünemez. beş ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağının sıfır ya da beş olması gerekiyor. O yüzden doksan altıyı da eledik. Geriye ne kaldı? yüz yirmi kaldı. yüz yirmi iki ile bölünüyor çünkü birler basamağı çift. İşte üç ile bölünüyor çünkü rakamları toplamı bir artı ikiden üç yapıyor ve üçün katı. Ve beş ile de kalansız bölünüyor çünkü birler basamağı burada sıfır. sıfır veya beş olduğunda birler basamağı beş ile de kalansız bölünebiliyor. O zaman burada yüz yirmi olmalıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda verilen akıllı saatlerde Fatih ve İlker'in bir günde attığı adım sayıları gösterilmiştir. İlker'in attığı adım sayısından Fatih'in attığı adım sayısı çıkarıldığında elde edilen sayı aşağıdaki sayılardan hangisine kalansız bölünebilir? Öncelikle bu çıkarma işlemini yapalım. Ne yapıyorum? sekiz bin dört yüz kırktan yedi bin iki yüz on üçü çıkaracağım. Tamam. O zaman ondan üç çıktı yedi. Burada üç kaldı. üçten bir çıktı iki. Burada dörtten iki çıktı iki. sekizden yedi çıktı bir. bin iki yüz yirmi yedi oldu. Şimdi bin iki yüz yirmi yedi iki ile kalansız bölünemez. Neden? Çünkü tek sayı, yani birler basamağı burada tek olduğu için iki ile kalansız bölünemez. üç ile kalansız bölünebilir mi? Rakamları toplamına bakıp karar verebiliriz buna. bir artı iki artı iki artı yediden rakamlarını topluyorum. yedi, iki daha dokuz, bir daha on, iki daha on iki. Rakamları toplamı üçün katı oldu mu? Oldu. O zaman üç ile kalansız bölünebilir. Doğru cevap B seçeneğidir. dört ile bölünebilmeye baktığımızda zaten son iki basamağı dördün katı olması gerekiyor ya. yirmi yedi dördün katı değil. O yüzden dört ile bölünmüyor. Birler basamağı sıfır ya da beş olursa beş ile tam bölünür. Burada birler basamağı yedi. O yüzden beş ile de kalansız bölünmüyor. Dediğimiz gibi doğru cevap burada B seçeneği olmalı. dört basamaklı üç kare iki üçgen doğal sayısı rakamları birbirinden farklı beşe kalansız bölünebilen dört basamaklı bir tek sayıdır. Şimdi bak burada bazı şartlar var. Rakamları birbirinden farklı diyor. Şimdi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Altını çizeceğimiz bir yer varsa o tam olarak burası, yani rakamları birbirinden farklı yazan yer olmalı diye düşünmekteyim. Şimdi beş ile kalansız bölünüyor ve tek sayı diyor. Şimdi burada beş ile kalansız bölündüğünde birler basamağı sıfır ya da beş olacak ya, sıfır olamaz artık. Neden? Çünkü tek sayı olduğu için o zaman burada üçgenin kesinlikle beş olması gerektiğini gözlemliyoruz. O zaman şöyle diyebiliriz. Burada üçgen kesinlikle beş. Tamam. Şimdi sayıyı bir yazıyorum. üç kare iki beş. Ve bu sayı dokuz ile kalansız bölünebiliyor. Şimdi dokuz ile kalansız bölünebiliyorsa rakamları toplamının ne olması gerekiyor? Rakamları toplamının burada dokuzun katı olması gerekiyor. O zaman toplayalım rakamlarını. üç artı iki artı beş artı kare ne olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Tamam. dokuzun katı olduğu için kısaca dokuz K diyorum. dokuzun katı olduğunu anla diye. Peki rakamları topladığımda ne yapıyor? üç, iki daha beş. beş daha on. He, o zaman burada şu karenin sekiz olması gerekiyor ki on artı sekizden on sekiz olsun. on sekiz çünkü dokuzun iki katı. O zaman dokuz ile kalansız bölünmüş olur. Doğru cevap burada kare yerine sekiz gelmeli. Yani D seçeneği olmalı doğru cevap. Aşağıda Elif'in ördüğü bir atkının ilk gün örülen kısmının uzunluğu verilmiştir. Elif ilk günden sonra her gün on santimetre örerek atkıyı bitirmiştir. Atkının santimetre cinsinden uzunluğu yüzden fazla olup altıya kalansız bölünebilmektedir. Buna göre Elif bu atkıyı en erken kaçıncı günün sonunda bitirmiştir? Şimdi diyelim ki ilk gün on dört ördü ya, ikinci gün toplamda ne kadar örmüş olur? on dört artı ondan yirmi dört örmüş olur. Peki ben ne olmasını istiyorum? yüzden fazla ve altıya kalansız bölünmesini istiyorum. O zaman diyelim ki on gün örse ne olur? Mesela şimdi on gün örse on dört ilk gün ördü. Yani ilk günden sonra on gün daha örse. on dört artı on kere ondan yüz daha ördüğünü varsayıyorum. O zaman ne oldu? yüz on dört oldu. Tamam. yüz on dört dediğim sayı rakamları toplamı üçün katı mı? Evet, üçün katı altı yapıyor ve üçün katı. Şimdi rakamları toplamı üçün katı olduğu için üç ile kalansız bölünüyor. Çift sayı olduğu için de bak birler basamağı burada dört olduğu için de iki ile de kalansız bölünüyor. Hem iki hem üçe kalansız bölününce altı ile de kalansız bölünmüş oluyor. Tabii şimdi şunu sorabilirsin. Ya hocam e, ilk gün ördü, on gün daha ördü, on bir gün ördü toplamda. Doğru cevap burada B seçeneği oldu. A olamaz mı? Hani en erken dediği için. O zaman ilk günden sonra dokuz gün daha örmesi gerekir. Şimdi ilk günden sonra dokuz gün daha örerse doksan daha ekleme yapması gerekir. doksanla on dördü topladığımızda yüz dört yapar. yüz dört tamam iki ile kalansız bölünüyor ancak rakamları toplamı üçün katı değil. beş yapıyor, üçün katı değil. O yüzden burada altı ile kalansız bölünemez. Doğru cevap B seçeneği olmuş oldu. Burada genellikle şu hata da yapılabiliyor. Hani on var ya A seçeneğinde. Ya işte on kere ondan yüz, on dört daha yüz on dört, A bölünüyor. A'yı yapıştır geç. Ama toplamda kaç gün yapıyor yani? İlk gün ördü. Sonra on gün daha ördü. Toplam on bir gün ördü. Ya bak burada işte dikkat olayı, odaklanma gerçekten çok çok önemli. Aşağıda Fırat'ın bilgisayarını açarken karşısına çıkan şifre giriş ekranının görüntüsü verilmiştir. Fırat'ın bilgisayarının sekiz basamaklı bu şifresinin sadece son iki basamağı hatırlanıyor. Buna göre Fırat aşağıdaki sorulardan hangisini cevaplayamaz? Şifre ikiye kalansız bölünebiliyor mu? Bunu cevaplayabilir. Çünkü son iki basamağını hatırladığı için iki ile bölünmede de sadece birler basamağına bakıyoruz. Bunu cevaplayabilir. İşte şifre dörde kalansız bölünüyor mu? Bunu da cevaplayabilir. Çünkü son iki basamağına bakıyoruz. dördün katıysa dört ile tam bölünüyordur diyoruz. beş ile bölünebilme, evet, Burada beş ile bölünebilmede de birler basamağına bakıyoruz. Yani o zaman burada da tamam cevap verebilir. Ama üç ile kalansız bölünebilmeye cevap veremez. Neden cevap veremez? Çünkü üç ile kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamının ne olmasını istiyoruz? üçün katı olmasını istiyoruz. Yani tüm rakamları toplayıp bunu söyleyebilir ama burada sadece son ikiyi biliyor. Diğerlerini bilmiyor. O zaman üç ile kalansız bölünebilme ile alakalı burada bir şey söyleyemez. Doğru cevap B seçeneği olmalı. Aşağıda birden yirmiye kadar numaralandırılmış sönük durumdaki lambalardan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte önce kırmızı butona basıldığında numarası iki ile kalansız bölünebilen lambalar yanıyor. Ardından mavi butona basıldığında ise yanan lambalardan numarası yirmi dördün doğal sayı çarpanı olanlar sönüyor. Buna göre son durumda düzenekte yanan lamba sayısı kaçtır? Şimdi çift olanlar yanmaya başlıyor. Ne onlar? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki yazalım mı? Yani aslında gör diye yazıyorum bunu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bak bunlar yanmaya başladı, tamam mı? Yani burada on tane yanmaya başlayan var. Zaten yirmi tane burada lamba varsa bunun on tanesi tek, on tanesi çift. Tamam, on tanesi yanmaya başladı. Peki. Şimdi sonra ne oluyor? Burada yirmi dördün doğal sayı çarpanı olanlar sönecek. Peki yirmi dördün doğal sayı çarpanı olanlar hangileri? bir çarpı yirmi dört. Tabi başta yanıyorsa sönecek bu arada. iki çarpı on iki yirmi dört. üç çarpı sekiz yirmi dört. dört çarpı altı yirmi dört. Şimdi başta yananlar çift olanlardı. Demek ki iki sönecek, dört sönecek, altı sönecek, sekiz sönecek, on iki sönecek. yirmi dördü almıyorsun değil mi? Çünkü <laughs> yirmi dört zaten yok burada. O zaman bu yananlardan beş tanesi sönecek. E, on tane yanıyordu. beş tanesi sönerse burada ondan beş çıktı. beş tane yanan lamba kalır. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Aşağıda Nil'in müzik çalarında bulunan iki listedeki şarkı sayıları verilmiştir. Nil bu listeler arasında şarkı aktarımı yaparak her listedeki şarkıları kendi içlerinde gruplandırmak istiyor. doksanlar listesindeki şarkıları her bir grupta on şarkı olacak şekilde gruplandırıyor. Ve bu listeden mümkün olan en az sayıda şarkıyı favorilerim listesine taşıyor. Buna göre Nil'in son durumda favorilerim listesindeki şarkı sayısı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünebilir? Şimdi on ile on şarkı olacak şekilde gruplandıracak ya doksanları. O zaman ne olur? Yani şu doksan dört ya.
Burada on on gruplandırıyor. E o zaman dokuz çarpı ondan doksan yani, tamam mı? dört taneyi buraya aktardığını varsayalım favorilerime. O zaman ne olacak? elli bir artı dörtten elli beş şarkı favorilerimde. Şimdi elli beş şarkı favorilerimde ise bu beş ile kalansız bölünebildiğini gösterir direkt. E, o zaman doğru cevap B seçeneği olmalı. Neden? Çünkü birler basamağı beş olunca zaten beş ile direkt kalansız bölünebileceğini söyleyebiliriz. dört mesela burada olmaz. Çünkü elli beş dördün katı değil. altı olmaz. E, zaten iki ile bölünmeyen altı ile nasıl bölünsün, değil mi? dokuz olmaz. Rakamları toplamı dokuzun katı da değil. O yüzden doğru cevap B seçeneği olmuş oldu. Bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.